Okul sabah başlar cıvıltıyla dolu. Ama sen biliyor musun, yolunu bulur musun yolu? Haritalar, krokiler yardım eder bize. Okulumuzun yeri bellidir çizimle, şekille. Sınıfım sol tarafta, bahçem hemen yanında. Kütüphane üst katta, kantinde aşağıda. Krokide her şey yerli yerinde. Yönler ve konumlar belirli şekillerde. Harita değil bu, daha sade biraz. Sembollerle anlatılır her yer tek tek biraz. Görsel olarak düşün, gözünde canlandır. Okul krokisiyle yolları kolayca tanımlandır. Okulumun yerini bilirim krokide. Sınıfı, tuvaleti, bahçeyi bulurum kendimce. Krokilerle yön bulmak çok kolay. Bir çizimle keşfederim okulu adım adım, olay olay. Kapıdan girince sağda müdür odası, sola dönünce öğretmenler odası. Bahçede bayrak direği tam ortada, krokide tüm bunlar var sırayla kağıtta. Sen de çizebilirsin okulunun krokisini, işaretle her yeri, anlat çevreni sevinçle. Hayat bilgisiyle keşfet okulu yeniden. Krokilerle büyür bilinç, yönler zihninde yeniden.